Evet arkadaşlar, şimdi de akıllı defterimizin yüz otuz yedinci sayfasındayız. Geleceğin senin ellerinde. Şu anki konumuzun adı meslek seçimi. Meslek seçiminde nelere dikkat etmeliyiz? Bu dersimizde bunlardan bahsetmek istiyoruz. Öncelikle meslek neydi onu bir hatırlayalım. Meslek dediğimiz şey insanların günlük hayatlarını sürdürebilmek için bir meslekte çalışması durumuna verilen bir isimdir. Yani günlük hayatımızı, yaşamımızı sürdürebilmek amacıyla düzenli olarak yaptığımız uğraşlara biz meslek diyoruz. O halde ömrümüzün sonuna kadar e, aynı mesleği yapacaksak seçeceğimiz mesleğe de bir o kadar önem vermemiz gerekiyor, değil mi? Çünkü düşünsenize, sevmediğimiz bir mesleği seçtiğimizde, geri dönüşü olmayan bir yola girdiğimizde ömrümüzün sonuna kadar sevmediğimiz bir işi yapmak tabii ki de işkence gibi olacaktır. O yüzden mutlaka meslek seçimine dikkat etmemiz gerekiyor. Ve Osmanlı Devleti'nde ve Selçuklu Devleti dönemindeki zamana baktığımızda meslek seçim, e, seçiminde ta ortaokuldan itibaren yönlendirmeler yapılıyordu. E, günümüzde bu adım biraz geç yapılıyor. Tabii ki üniversite döneminde artık insanlar mesleklerini seçmeye başlıyor. Ama eskiden ortaokuldan itibaren mesleklerini seçiyorlardı ve o mesleğe yönelik e, tecrübeler kazanmaya başlıyorlardı. Şimdi meslek seçiminde nelere dikkat etmeliyiz? Biraz onlardan bahsedelim. Birincisi, bizim ilgimiz nedir, alakamız nedir, yeteneklerimiz nedir? Bunların farkında olmamız gerekiyor meslek seçerken. Diyelim ki ben doktor olacağım deyip e, doktor olamayız. İlgimiz var mı? Alakamız var mı? Yeteneklerimiz var mı? O bilgi düzeyine sahip miyiz? Tüm bunları değerlendirmemiz gerekiyor. O yüzden madde madde inceleyelim. Birincisi, ilgi ve yeteneklerimize uygun bir meslek seçmeliyiz. E, diyelim ki ben e, işte eğitim camiasından hoşlanmıyorsam, öğrencilerden hoşlanmıyorsam, öğretmen olmam mantıklı olmaz. İlgi ve yeteneklerime göre meslek seçmem gerekiyor. Çok güzel top oynuyorumdur, spora, sporculara ilgim vardır. O halde ben giderim futbolcu olurum, basketbolcu olurum, voleybolcu olurum. Bu tarz çalışmalar yapabilirim. Ya da fiziksel ve kişisel özelliklerimize dikkate almalıyız. Kişilik özelliklerimizi. Şimdi arkadaşlar ben sporu çok seviyorum. Basketbolu izlemeyi de çok seviyorum. Ama kısa boyluyum. Yani basket oynayabilecek fiziki yeterliliğe sahip değilim. O zaman yapamam. O kişiliğe sahip değilim. Yine bu mesleği seçmem doğru olmaz. Aynı zamanda mesleğin gelecekteki durumunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani tamam, belki ilgim var, alakam var, severek yapacağım bir meslek ama bana para kazandırmayacaksa, geçimimi sağlamama yardımcı olmayacaksa, önemini kaybedip gidecek bir meslek dalıysa tabii ki bu mesleği de seçmemiz doğru olmayacaktır. Dördüncüsüne bakıyoruz. Mesleğe olan talepleri göz önüne almalıyız.
E tabii ki para kazanmamız gerekiyor. E bundan biz e, e, bir aile geçindireceğiz haliyle. O halde yapacağımız mesleğin taleplerini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani ben gittim arkeoloji bölümünü okudum, severek de okudum. Ama arkeologlara bir talep var mı? İhtiyaç var mı? Ne kadar ihtiyaç var? Ne kadar mezun var? Bu tarz e, oranlara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ülkemizde özellikle arkeoloji bölümünü okuyanlar genelde işsiz kalıyorlar. Çünkü çok fazla talep olmadığı için. Beşinci maddeye bakıyoruz. Mesleğin çalışma ortamını ve saatlerini araştırmalıyız. E, sürekli ayakta durmam gereken bir meslek olduğunu düşünelim. Ama bacaklarımdan rahatsızlık var. Çok fazla ayakta duramıyorum. E, işte uzun çalışma saatleri e, bana göre değil diyelim. O zaman bu mesleği seçmem doğru olmayacaktır. Son maddemize bakıyoruz. Mesleğin, gelirin günlük yaşantımıza etkisi araştırılmalıdır diyor. E, haliyle kazancımıza bakacağız. Bu kazançlarımıza göre de bir adım atmamız gerektiğini söyleyebiliriz. O halde uygun meslek seçiminde öncelikle kendimizi tanıyacağız. Meslekleri tanıyacağız. Mesleki eğitim hakkında bilgi edineceğiz ve edindiğimiz bilgileri ise değerlendirerek hareket etmemiz gerekiyor. yüz otuz yedinci sayfamız bitti gençler. Bir sonraki sayfamıza geçebiliriz. yüz otuz sekizinci sayfamıza geçiyoruz. Şimdi mes- geleceğin mesleklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Gençler, ortaya çıkan ve yeni ihtiyaçlarımızı karşılayacak meslekler ortaya çıkmıştır. Nasıl ortaya çıkmıştır? Gelişen teknolojiyle birlikte ortaya çıkmıştır. O yüzden teknolojik gelişmeler ile dijital gelişmedeki değişim insanların seçeneklerini meslekler üzerinde etkili olmasını sağlamıştır. Bakın yani bize şunu demek istiyor. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte yeni şeylere, yeni meslek dallarına ihtiyaç duyulmuştur ve meslek dalları çeşitlenmeye başlamıştır. O halde birinci mesleğimize bakalım. Sosyal medya uzmanlığı. E, günümüzde çok fazla rağbet gören dallardan birisidir. Hepimiz e, günün belli bir saatini, belli bir dilimini sosyal medya üzerinde geçiriyoruz. O yüzden günümüz dünyasında oldukça popüler hale gelen sosyal medya kullanımının yaygınlaşmasıyla önem kazanan bir meslektir. Bu mesleği yapacak bir kişi etkili iletişimi çok iyi bilmeli, yaratıcı, özgün, meraklı olmalı. Ayrıca sosyal ağları da etkin kullanması gerekiyor. E benim sosyal hesaplarım yok, internetten haberim yok ama sosyal medya uzmanlığı olmak istiyorum. Çünkü geliri iyiymiştir dersem yanlış bir adım atmış olurum. O halde ikinci mesleğimize bakıyoruz. Beslenme uzmanı.
Günümüzde ve gelecekte obezite yani şişmanlık hastalığı ve beslenmeye bağlı hastalıkların artacağı düşünülmektedir ki şu anda oldukça fazla olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Amerika gibi böyle fast food yemeklerinin, hazır yemeklerinin çok fazla tüketildiği yerlere baktığımızda obezite rahatsızlığına sahip insanların sayılarının oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Ülkemizde de artarak devam ediyor. Beslenme uzmanı ya da diyetisyen olarak olacak kişiler insanlarla kolay iletişim kurmalı ve dikkatli olmalıdır. Ayrıca bu kişilerin kimya ve biyolojisi ise iyi olmalıdır. E şimdi düşünsenize ben diyetisyen olmak istiyorum ama iki yüz kiloyum ben. E, haliyle e, çok fazla etkili bir e, anlatımım olacağını söyleyemem. Belki anlattıklarım çok iyi olabilir ama görüntümden ötürü de e, karşı tarafa olumsuz bir etki yaratabilirim. Yazılım mühendisine baktığımızda ise e, bu meslekte birçok sektörde bankacılık gibi, te- telekomünikasyon gibi kullanılan birçok bilgisayar yöntemlerin yazılım kodlarının yazılmasında e, önemli bir rol oynayan meslek dalı olduğunu söyleyebiliriz. Bu mesleği seçmek isteyen kişilerin matematiksel, yaratıcı ve analitik düşünme sorunlara farklı çözümler bulabilme yeteneğinin mutlaka olması gerekiyor. Kod yazacak ve bu kodlardan geçimini sağlayacak bilgisayar ile arasının çok iyi olması gerekiyor. Program yazıcılığının e, iyi olması gerekiyor ki bu alanda başarılı olabilsin. Bir sonraki mesleğimiz ise havacılık ve uzay mühendisliği. Havacılık ve uzay mühendisi havada seyreden her çeşit aracın tasarımı, inşa projesinin çizimi, üretimi, bakım ve onarımı ile işletmesi konusunda çalışır. Matematik ve fizik alanlarında yetenekli, yaratıcı düşünceye sahip kişiler bu mesleği seçebilirler. Şimdi matematik konusunda bilgiliyseniz, havacılık konusuna da ilginiz, alakanız varsa bu meslek geleceğin mesleği olarak adlandırıldığını söyleyebiliriz. Tıp mühendisi, sağlık alanında karşılaşılan sorunların çözümü ve gereksinimlerin karşılanması için gerekli tanı, tedavi ve araştırma amacıyla kullanılan aygıt ve biyomalzemelerin geliştirilmesi ve verimli kullanılmasını hedefleyen bir mühendislik dalıdır. Şimdi arkadaşlar tıp hiçbir zaman e, önemini kaybetmeyecek bir e, alandır. Günümüz ile birlikte artık tıp mühendisliği alanında da zaten büyük bir ihtiyaç duyulmaya başlanmıştır. O yüzden mutlaka bu alanlara ilgimiz, alakamız varsa yönlenebiliriz. Şimdi son olarak da yapay zekadan bahsetmek istiyorum. Yapay zeka deyince de aklımıza herhangi bir canlı organizmadan yararlanmadan tamamen yapay araçlar ile oluşturulan insan gibi hareketler yapabilen makineler gelmesi gerekiyor. Hani hep böyle bilim kurgu filmlerinde vardır ya, insanlar tarafından yapılır, robotlar yapılır ama yapay zeka ile kullanıl, kullanılan robotlar yapılmıştır. Genellikle de kötü senaryo kullanılır ve o makineler, o robotlar bir süre sonra insanlığa, dünyaya hükmetmeye başlar.
İşte bu alanda kendisini geliştirmek istenildiği zaman yapay zeka uzmanı olarak kendisini yetiştirmesi gerektiğini söyleyebiliriz. O halde yüz otuz sekizinci sayfayı tamamladığımıza göre bir sonraki sayfamız olan yüz otuz dokuzuncu sayfaya geçebiliriz. Evet, burada bir etkinliğimiz var. Etkinliğimiz aşağıdaki öğrenci kişisel özellikleri hakkında bilgi vermiştir. Verdiği bilgiler göz önüne alındığında bu öğrenci hangi mesleği tercih etmelidir? İşaretleyin. Bakalım. Bu öğrenci bize demiş ki bilim kurgu filmlerinde gördüğüm robotlar ilgimi çek- çekiyor. Yeni teknolojilere ilgi duyuyor. Karmaşık problemlerle uğraşmaktan zevk alıyorum. Gelecekte insan ve hayvanlar gibi zeki varlıkların yaratabilecekleri bilgisayarlar yapmak istiyorum. Aynı zamanda insan davranışlarını taklit etmek, benzeştirmek ve modellemek amacıyla bilgisayar programları geliştirmek istiyorum. Az önce zaten bu sorunun cevabını vermiştim. Bu alanda çalışmak isteyen kişinin ne yapması gerekiyor? Tabii ki de yapay zeka uzmanı olarak görev yapması gerekiyor. Evet arkadaşlar, son olarak da doğru yanlış etkinliğimizi yapalım. <coughs> Birinci doğru yanlış etkinliğimizde insanlar mesleklerini seçerken hem kendi yetenek ve ilgilerini hem de toplumun gereksinimlerini dikkate almalıdır. E, doğru bir bilgidir arkadaşlar. İlgin ve alakan var mı? Var. Ama toplumun ihtiyacı var mı? Bir gereksinim var mı? Varsa doğru bir bilgidir. İkincisine bakıyoruz. Mesleğimizi seçerken göz önünde bulundurmamız gereken en önemli husus iş bulma kolaylığı olmalıdır diyor. En önemlisi dediği için yanlıştır. Önemlidir ama en önemlisi o değildir. Üçüncüsüne bakıyoruz. Aile ve arkadaş çevresi bir kişinin doğru meslek seçimini etkilemez. Etkiliyor arkadaşlar. Zaten birçoğumuz mesleklerimizi seçerken, yönleneceğimiz okulları seçerken ailemizden etkilenerek adım atıyoruz. Sonuncusuna bakıyoruz. Eğitimin temel amaçlarından birisi de gençlerin kendi yetenek ve isteklerine uygun meslekler seçmesini, seçmelerine yardımcı olmaktır. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Böylece bu konumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz.